Evet, bir de e, oluşturduğumuz eğitim sayfasında e, canlı dersler nasıl yapabileceğimizi görelim. E, tabii bunun için bir Livestream aracını e, sanal sayfamıza entegre edeceğiz, Facebook sayfamıza. E, bunu yapmak için Facebook'un arama kısmına Livestream yazıyoruz. En üstte çıkan Livestream uygulamasına tıklayarak üzerine tıklayalım. E, uygulamayı eklemek için işte karşımıza bir sayfa gelecektir. Burada tabii bize bahsediyor neler yapabileceğimizi. E, bunu sayfamıza ekleyebilmek için Get Started butonuna tıklayınız. E, Get Started butonuna tıkladıktan sonra otomatik olarak yeni bir pencere açılacak. E, bu pencerede e, izin vermemiz e, gerekmektedir. Bunun için izin ver butonuna tıklayınız. İzin ver butonuna tıkladıktan sonra e, bize soracaktır bunu hangi eğitsel sayfanıza eklemek istiyorsunuz. Ben şu anda diyelim ki bu sanal bilgisayar dersi e, Facebook sayfasına eklemek istiyorsam Add Page Tab butonuna tıklamam yeterli olacaktır. E, Tabi bundan sonrasında da e, yine bize soracaktır Livestream uygulamasını eklemek istiyor muyum diye. Evet, bunun için de yine Livestream uygulamasını ekle butonuna tıklayınız. Böylece sayfanıza, eğitsel sayfanıza Livestream uygulaması eklenmiş olacaktır. Livestream uygulamasıyla canlı yayınlar yapabilmemiz için şuradaki Livestream butonuna tıklayınız. Sayfanızda eklenmiş olan. Tıklandıktan sonra bize tabii ki yeni bir kanal oluşturmamız gerektiği ile ilgili belirli detaylar verecektir. Bu nedenle biz Start New Channel butonuna tıklamamız gerekmektedir. Buraya tıkladıktan sonra size tabii ki soracaktır. Daha önceden bir kullanıcı hesabınız varsa buraya username ve password'unuzu girebilirsiniz. Fakat bizim olmadığı için yeni bir kullanıcı hesabı oluşturmamız gerekmektedir. Bunun için şu üst tarafta sarıyla belirtilmiş kısımda Create a New One seçeneğine tıklayınız. Create a New One seçeneğine tıkladığımızda bize tabii ki işte istediğimiz username ve password bilgilerini soracaktır. Buradan e, istediğimiz kullanıcı adı ve şifre bilgilerini yazabiliriz. Evet, bu sayfada username kısmına işte kullanmak istediğim username, yani kullanıcı adını yazıyorum. Ben buraya sanal bilgisayar yazdım. Ee, daha sonra şifrenizi yazıyorsunuz.
Tekrardan tekrarlıyorsunuz şifrenizi. E, daha sonra e-mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Ben şu e-mail adresimi yazıyorum. Daha sonra bir kanal ismi belirlemenizi istiyor. E, ben şöyle oluşturduğum sayfaya uygun olarak sanal bilgisayar yazdım. E, daha sonra bunun e, kullanıcı e, şeylerini e, kabul etmeniz gerekiyor. Bunun için I agree with Livestream Terms and Privacy Policy tıklıyorsunuz ve e, Sign Up butonuna tıklayarak kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Bu şekilde e, kaydınız gerçekleşmiş oluyor. E, daha sonra e, kanalla ilgili, yani bu oluşturacağınız Livestream üzerindeki kanalla ilgili işte bir başlık oluşturmanızı istiyor. Ben buraya işte sanal bilgisayar yazdım. Daha sonra bu oluşturduğunuz kanalla ilgili bir açıklama yapmanızı istiyor. E, isterseniz yine bir üst tarafına bunun e, bir banner ekleyebilirsiniz. E, Layout Options'larda da bir chat kısmının görüntülenmesi ve video, sizin video kütüphanenizin görüntülenmesi ile ilgili seçenekler mevcuttur. Bunlar seçili olarak kalsınlar. E, daha sonra Save Changes yaparak e, bunu kaydedebilirsiniz, bu yaptığınız değişiklikleri. Daha sonrasında karşınıza otomatik olarak Livestream'in sayfası gelecektir. Evet, daha sonrasında bu oluşturduğunuz işte Livestream kanalının e, sayfası karşınıza gelecektir. Buradan Options bölümünden e, isterseniz bunları işte kendi oluşturduğunuz sayfanın e, duvarında paylaşabilirsiniz. E, yine diğer sayfalarınızda da e, live streamler ekleyebilirsiniz. E, bununla ilgili yine düzenlemeler yapabilirsiniz. Ama bizim için burada önemli olan e, canlı yayını nasıl yapacağımızdır. E, burada bir seçeneğimiz mevcut gördüğünüz gibi. E, bu üst tarafta Broadcast Now butonu mevcuttur. Burada Broadcast Now butonuna tıklayınız. Tıkladıktan sonra Stream in H D with Livestream Procaster diye bir e, program yüklemenizi önerecektir. Biz buradan e, bu programı bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Bunun için Download for P C butonuna tıklayınız. Daha sonrasında bunu bilgisayarınıza indireceksiniz. Procaster nokta exe dosyasını. Bunu bilgisayarınıza download edin. Evet, daha sonrasında bu Procaster e, dosyası bilgisayarınıza tabii ki internetinizin hızına bağlı olarak e, belirli bir süreden sonra inecektir. E, daha sonrasında bu yüklediğiniz dosyanın üzerine iki kez tıklayın ve bu dosyayı bilgisayarımıza yüklemeye başlayalım. E, böyle bir soru soracaktır. Buna yes diyelim.
Daha sonrasında yükleme işlemi başlayacaktır. Yükleme işlemi başladığında ilk olarak Next butonuna tıklayın. Daha sonra buradaki gelen ekranda I accept the terms in the license agreement seçeneğini seçin ve yine Next yapın. Daha sonra yine Install seçeneğine tıklayın ve yüklemesini bekleyin. Evet, daha sonrasında programımızın çalışması için Launch Procaster'ı seçili tutun ve Finish butonuna tıklayın.
Livestream,
Otomatik olarak program açılacak. Daha sonrasında oluşturduğum şimdi oluşturduğum işte username ve password'ümü giriyorum.
Live,
Neydi? Sanal bilgisayarda username'im. Daha sonra password'ümü girdim. Eğer beni devamlı hatırlamasını istiyorsam Remember Me butonunu seçili tutarım ve Login butonuna tıklarım. Böylece işte e, bu şeyi oluşturmam için yine bana bir soru soruyor. Bunun için evet, yes seçeneğini seçiyorum. Ve daha sonrasında e, Procaster programı ekranıma geliyor.
Livestream,
Evet, bu ekran karşınıza geldikten sonra canlı yayına başlayabilmeniz için Go butonuna tıklayınız.
Live, Go Live,
Butonuna tıkladığınız andan itibaren e, yayınımız başlayacaktır. E, bununla ilgili olarak aşağıda belirli seçenekler mevcuttur. Eğer kameranızın, sadece kameranızın görüntülenmesini istiyorsanız şurada aşağıdaki seçeneklerden kamera seçeneğine tıklarsınız. Kendi ekran görüntünüzün tıklanmasını, e, gösterilmesini istiyorsanız Screen seçeneğine tıklarsınız. Böyle de zaten sol tarafta da size gösterecektir. E, iki D Mix derseniz de hem kameranız hem de ekran görüntünüz aynı anda görünecektir. üç D Mix derseniz de böyle daha e, artistik şekilde, bir üç boyutlu şekilde görüntülenecektir. Zaten sol e, alt köşede de nasıl görüntülendiğini tek tek görebilirsiniz şu şekilde. E, bu şekilde e, canlı yayınınızı yapabilirsiniz. Stop dediğiniz andan itibaren de canlı yayın sona erecektir. E, daha sonrasında isterseniz bunu kaydedebilirsiniz. Eğer yaptığınız bu e, şeyi beğenmemişseniz tabii ki bunu delete recording diyerek silebilirsiniz. Ama kaydetmek istiyorsanız da bir isim verirsiniz. Örneğin ilk dersimiz dedik ve e, bunu save recording diyerek kaydediyorsunuz. Böylece artık e, kişiler sizin sayfanıza girdiğinde bölümüne tıklarlarsa e, bu canlı kayıtları da e, görüntüleyebilme olanağına sahip olurlar.
Livestream,
Evet, peki sayfamızda nasıl görüntüleniyor? Bir de bunu görelim. Tabii ki ilk önce adresimizi giriyoruz. Adresimizi yazdıktan sonra e, Enter yapıp sayfamızı açıyoruz. Daha sonra dediğim gibi e, menümüzde bulunan Livestream'ı tıklıyoruz. Burada otomatik olarak bizim o biraz önce yaptığımız ders kaydı eklenmiştir. Tabii şu anda canlı yayın olmadığı için burada görüntülenemiyor canlı yayın ama video ders kayıtları şurada e, gördüğünüz gibi Video Library'de bulunmaktadır. Bu benim biraz önce kaydettiğim e, yayındır. E, bu şekilde de e, yayınlarınızı işte dersinize giren kişiler bu şekilde bu sayfadan takip edebilirler. Peki canlı yayın yapacaksınız yine. Bunu da duyurmak istiyorsunuz öğrencilerinize. Peki nasıl yapacaksınız? Ee, şuradan yine sanal bilgisayar dersi e, Facebook sayfamızdan Live Stream bölümüne tıklıyoruz. E, tıkladıktan sonra karşımıza açılan sayfadan ne yapıyorum? Post to Page Wall butonuna tıklıyorum. Buradan diyorum ki dersimiz beş dakika sonra başlayacaktır. Ve bunu share yapıp sayfamızda belirtiyorum. Daha sonrasında yine canlı yayını başlatmak için Procaster programını başlatmanız gerekmektedir. E, Procaster programının kısa yolu zaten otomatik olarak e, desktop'unuzda bulunmaktadır. Buradan tıklarsanız Live Procaster programına otomatik olarak açılacaktır.
Stream.
E, ve siz de yine e, biraz önce gösterdiğim işlemlerdeki gibi Go Live butonuna tıklayarak canlı yayınınızı başlatıp kayıtlarınızı yapabileceksiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.